Merhaba arkadaşlar. Bugün karpuz limonata yapacağım.
Oo, peki karpuz limonatayı kime yapacaksın Asu Ela?
Barbie gelecek Steffie. Onun için yapıyorum.
Hmm.
Bize yarım karpuz yeterli. Çekirdeksiz bir karpuz olduğu için ayıklamamıza gerek kalmıyor. Küçük küçük doğruyoruz. Evet, şimdi de koku vermesi için limonun kabuğunu rendeleyeceğim. Biraz da limon suyu. İçine dökelim. Çok az su ve şeker koyacağım. Yeter. Telefon.
Şeker yerine tuz koyunca bakalım nasıl olacak. Şimdi şekeri bunun içine dökelim. Tuzu da bunun içine dökelim. <laughs>
Tamam tamam, bekliyoruz.
Geliyor.
Ay. Evet, nerede kalmıştık? Suyu koydum, şeker. Ve çalıştıralım. Oldu. İşte hazır. Barbie de geldi. Ah tatlım, dışarısı inanılmaz derecede sıcak. Biliyorum, ben de o yüzden bize karpuz limonata yaptım. Hmm, ellerine sağlık. Çok güzel olmuş, ellerine sağlık.
Tuvalete gideceğim. Nasıl olur, ben şeker koydum. Bir gidip kontrol edeceğim.
Onları kandırdım.
Şekerim, kusura bakma ama bu nasıl bir limonata? Çok tuzlu. Çünkü Steffie şekerle tuzun yerini değiştirmiş. Ona küçük bir ders vermemiz lazım. Evet. Hmm. Ona bunu içirebiliriz. Hadi al bardakları, gidelim. Hmm, tadı gerçekten çok güzel. Kesinlikle çok tatlı. Aa Steffie, sen de mi buradaydın?
Ha? Tatlı mı? Nasıl yani?
Evet, gerçekten çok tatlı. Denemek ister misin?
Hı, tamam, olur. Tatlı. Çok tuzlu ama.
<laughs> Nasılmış? Kendi kazdığın kuyuya düştün Steffie. <laughs> Bu da içilmez ki şimdi. Barbie, biz en iyisi seninle dışarı gidip bir şeyler içelim. Steffie de evde tek başına kalsın.
Ya ben de geleceğim.
Tamam tamam, sen de gel. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Ya Barbie.
Yıka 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 bitmiyor. Makineye atsam. Of, bu da ağzına kadar dolu. Birazdan da çıkmam gerek. Çok önemli bir toplantım var. Yetişemeyeceğim.
Anne, anne.
Efendim kızım.
Ne yapıyorsun?
Bulaşık yıkamaya çalışıyorum kızım ve bitmiyor.
İstersen sana yardım edebilirim.
Gerçekten mi?
Hı hı, tabii ki. Sadece bana nasıl yapıldığını göstermelisin.
Bu harika olur. Bak ben zaten hepsini sabunladım. Sen sadece durulayıp yerlerine yerleştireceksin.
Hmm, tamam. Çok kolaymış. Ben hallederim.
İşin bittikten sonra mutlaka suyu kapatmayı unutma, olur mu kızım?
Tamam anne.
E, yetişemezsen de altına bir tabure getir. E, bunların hepsini emin ol çok kolay halledeceksin. Ben de ellerimi bir an önce yıkayayım gideyim.
Tamam, görüşürüz.
Ben çıkıyorum. Suyu kapatmayı unutma tatlım.
Tamam, tamam, görüşürüz.
Evet, şimdi bir hop bakalım.
Hmm.
Önce bir suyu açayım. Bunu yerine yerleştireceğim. Ekstra camlarım gelmiş. Hemen kullanmalıyım. Al sana. Zıpla.
Ah, sonunda kitabımı okuyabileceğim. Nerede kalmıştım? İşte burada. Kıvırmışım. Kıvırmış ama evet buldum. İşte tam burada. İşte. Hmm. Hmm. Hı? Ha? Barbie'lerin evinden su geliyor. Gidip bir bakayım. Ay! Üstüm başım sırılsıklam oldu ya.
Evet, enerji puanım yükseliyor. Hı? Kapı çalıyor. Geldim, geldim.
Merhaba Steffie. Annen nerede?
Annem evde yok. Toplantısı varmış, gitti. Bir tek ben varım.
Steffie, sizin evden benim eve su geliyor. Bakmam lazım.
Tamam.
Gelirken banyoya baktım. Banyoda bir şey yok. Hmm, salonda da bir şey yok. Bir mutfağa bakayım. Steffie, su açık.
Ah, suyu açık unutmuşum.
İşte bu yüzden de alt kata su sızıyor. Baksana ne kadar ıslandım.
Ya annem beni uyarmıştı. Ama bense oyuna dalıp unuttum. Peki ne yapacağız? Annem bana çok kızacak.
Annenin sözünü dinlemezsen böyle olur.
Keşke oyuna dalmasaydım. Bulaşıkları yıkayacağıma söz vermiştim. Şimdi annem bana hiç güvenmeyecek.
Tamam, ağlamayı bırak. Bir şey bulacağız. Tamam, şöyle yapalım. Ben bulaşıkları yıkamaya devam edeyim. Sen de bir paspas, bez gibi bir şey getir. Yerleri silersin. Ne dersin?
Tamam.
Amma da bulaşık varmış ha. Evet. Yerine koyayım.
Bunları bulabildim.
Hı, tamam, bunlar iş görür. Önce yerdeki suyu alalım. Evet, büyük kısmı bitti. Şimdi ufak tefek kalanları kurulayarak alalım. Ver bakalım şu bezi. İşte bitti.
Asela, çok teşekkür ederim. Ama anneme söyleme, ne olur.
Ama Steffie, şimdi senin yüzünden aşağı inip evi de temizleyeceğim.
Lütfen.
Ama hatanı anladıysan tamam, annene söylemeyeceğim.
Oley!
Ama lütfen bundan sonra daha dikkatli ol, tamam mı?
Tamam tamam. Bundan sonra hep muslukları kapatacağım.
Aferin. Görüşürüz.